Merhabalar değerli dostlarım. Bir Fıkıh Penceresi programında yine sizlerle beraberiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü konumuz baş açık namaz, baş kapalı namaz. Bu ifadeyi kullanınca akla gelen fes ve sarıktır. Önce bunları tanıyalım. Değerli dostlarım, her şeyden önce benim hiç kimsenin kılık kıyafetiyle ilgilenme durumu söz konusu değil. Bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum. İslami konunun ne olup ne olmadığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Niyetim bu. Fes, Fas'ın Fez şehrinde ortaya çıkmıştır. Ondan esinlenerek ülkeye getirilmiştir. Fes adını almıştır. Fas'a giden Osmanlı askerleri tarafından görülüp yurda getirilmiştir. İkinci Mahmut döneminde bu giysi benimsendi. Bir genelge yayınlayarak tüm ordu mensuplarına fes giymeleri mecbur kılındı. 1832. İlk ağızda Tunus'a 50.000 adet fes siparişi yapıldı. Sonraları Tunus ve Fransa'dan fes ithal edildi. Daha sonraları İstanbul'da Feshane, ki bugün aynı adla anılır denilen yerde fes imalatına geçildi. Tanzimat döneminde 3 Kasım 1839 Mustafa Reşit Paşa tarafından ilan edilen bu fes, sivil asker tüm devlet memurlarına ve İstanbul'da yaşayan herkese zorunlu hale geldi bunu giymek. Sarık ise ilmiye tarikat mensuplarına özgü bir başlık olarak bırakıldı. Öz cümle, fes, Fas'ta bulunan Fez şehrinden alınmış bu ismi almıştır. Peygamberimiz döneminde fes denilen bir giysi yoktu. Sarık kullanımı çok eskidir. Vehb bin Münebbih'e göre ilk defa Zülkarneyn tarafından sarık kullanılmış. Zülkarneyn'in yaşadığı bilinmiyor ne zaman yaşadığı, ama bazı kayıtlarda milattan önce 2000, 2002, 2200 yıllarında yaşandığı söyleniyor.
Yahudilerde sarık önemli yer bulur. Tevrat'ta Hazreti Harun için yapılmış mukaddes bir esvaptır. Daha sonraları Beytül Makdis'te bulunan görevlilere, bekçilere de giymesi emredilen sarık, Yahudi geleneğinde kutsal bir giysidir. Diyanet İslam Ansiklopedisi sarık maddesi. Milattan sonra 1500 yıllarında ortaya çıkan Sih dini, daha çok Hindistan biliyorsunuz, Sih dini de sarık çok önemlidir. Statü ve üst kast sembolüdür. Babür döneminde 1530 sadece Müslümanların sarık sarmasına izin veriliyor. Daha sonraları bütün Sih dinine mensup olanlar bu giysiyi giyiyorlar. Sih dininde sarığa destar adı verilir. Destar Farsçadır. Dest, el, da yar Arapça. Arapça Tanrı demektir. Yani dest yar Tanrı'nın eli manasınadır. Sihler saçlarını kesmezler. Sarığın altında saçlarını muhafaza ederler. Değerli kardeşlerim, başı soğuk sıcaktan korumak için çok eski zamanlardan beri değişik şekil ve renklerde kumaşlar bölgelere, iklimlere, örf ve adete, milletlerin dinlerine göre, sosyal ve dini statülere göre değişik zamanlarda sarık şekilleri vardır. Arabistan çöl ikliminde has, cahiliye Arapları da başlarını örtmüşlerdir güneşten kurtulmak için. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam peygamber olmadan önce ne giydiyse peygamber olduktan sonra aynı giysiyi giymiştir. Sokak kıyafeti peygamberimiz ne ise o kıyafetle namaza durmuş, namaz kılmış ve namazını kıldırmıştır. Ülkeye göre baştaki fes, sarık eğer süs olarak kabul ediliyorsa namaz esnasında bunun giyilmesinde bir mahsur yok. Çünkü Allahu Teala ya beni Adem huzu zineteküm inde külli mescid buyuruyor. Yani ey beni Adem, Ademoğlu, her secde mahallinde namazgah diyelim buna, süsünüzü alın diyor Allahu Teala. İmam-ı Şafii der ki, buraya dikkat, Endülüs'te başı kapamak iyi görülmez. O halde orada namazda başı kapamak meşru olur.
Değerli dostlar, Trabzon Düzköy'de mukim dayımın oğlu okul müdürü Ali Hoca ile beraber birkaç gün önce telefonla görüştük. Namaz kılarken başındaki şapkayı, hani önde güneşlik olur şapkanı biliyorsunuz, arkaya çevirmiş öyle namaz kılıyormuş. Bir cemaat mensubu arkadaş, öğretmen arkadaş namaz kılarken başındaki şapkayı alıp yere atmış. İşte bu cehalet böyle bir şey. Değerli dostlar, fes sarık İslam'ın bir giysi, İslam'ın emrettiği bir giysi değildir. Öteden beri bazı toplumlarda kullanılmıştır. Sadece erkeklerde değil, kadınlarda da kullanılmıştır. Mesela kızgırlarda kadınlar bu sarığı kullanırlar. Evli kadınlar sarığın yüksekliğine göre, sarmasına, sarılma olmasına göre kadının hangi boya ait olduğu ondan anlaşılır. Hatta zenginliğine göre arka tarafına gerekli değişik şekilde süs yaparlarmış. Türkiye'de 1925 gerek şapka kanunu, gerekse 1934 tarih 2596 sayılı kanuna göre sarık yasaklanıyor bildiğiniz gibi. İmamlar, vaizler, müftüler görev yaparken bunu kullanabiliyor. Diğer zamanda da yalnız Diyanet Reisi'ne izin veriliyor. Şimdi değerli dostlar, sarıklı namaz, sarıksız namaza göre 70 derece daha faziletli ifadesi diye bir rivayet var. Bu rivayetler uydurmadır. Böyle bir piyango İslam'da yok. Aynı kişi namaz kılıyor. Birisi 70 derece alıyor sevap. Niye? Sarık sarmış. Diğerisi ondan daha düşük. Böyle şey olur mu? Bunlara inanmayın. Değerli dostlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sokaktan nasılsa gelip öyle namaz kılıyor ve kıldırıyordu. Peygamberimizi tanımayanlar geldiğinde ben meclise ey yükü Muhammed, eyne Muhammed diye soruyorlardı. Hangisi Muhammed? Yani Peygamberimiz peygamber olduktan sonra herhangi bir kılığında, kıyafetinde değişiklik yapılmadı. Ebu Cehil, Ebu Leheb nasıl giyiniyorsa Peygamberimiz aynı Arap örf adetine göre aynı giysi giyiyordu. Herhangi bir değişiklik yapmadı. Allah-u Teala İnnâmâ yetekabbarallahu minel müttekîn buyuruyor. Allah müttakilerden, takva sahibi olanlardan kabul eder. İnnallâhe lâ yenzuru ilâ ecsamiküm ve lâ ilâ suverikum ve lâkin yenzuru ilâ kulûbüküm ve a'mâliküm diyor Allah-u Teala. Allah sizin kalıplarınıza, cesetlerinize bakmaz. Sizin işinize ve kalbinize bakar. Tabii ki giyimde edepli, usturuplu olmak şart. Ama ifrat ve tefritten kaçınmak lazım. Ne tanınmayacak şekilde örtünmek, ne de vücudu teşhir etmek. Bunlar yanlıştır. Allahu Teala Kur'an'da ve kedalike cealnâküm ümmeten vesaten diyor. Sizi biz dengeli, orta halli, ölçülü ümmet kıldık, yaptık diyor Allahu Teala. Allah ölçülü olmayı hepimize nasip etsin. Takva olmayı nasip etsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Başka programa buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.